Çok teşekkür ederim.
Tabii çok ağır suçlar dışında siyaset yasağı gelmesi bize göre uygun bir durum değil. Bunun hukuki olarak düzenlenmesi lazım. Onun yanında tabii hukuk bir karar vermiş. Bununla ilgili ne kadar siyasi gözüküyor, ne kadar hukuki bir karardır bunu anlayabilmek için aslında gerekçeli kararı da bekleyip bakmak lazım. Ama bu aşamada şunu söyleyebilirim. Herhalde bu karara en çok sevinen Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kendisi olmuştur. Çünkü dünkü görüntülerde de gördük. Psikolojik olarak da bir okuma yapılacak olursa adeta bir kutlama havası ve bayram havası içerisindeydiler. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bunun örneklerini daha önce yaşadık. Mesela 31 Mart seçimlerinin iptal edilmesi haksız bir şekilde tamamen Sayın İmamoğlu'nun işine yaradı. 800 bin farkla bu sefer seçimi kazandı. Çok daha büyük bir zafer kazandı. Geçmişte Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan aynı şekilde belediye başkanı iken bir yasağa ve hapis cezasına maruz kalmıştı. Arkasından çok daha büyük bir halk desteğiyle iktidar oldu, Cumhurbaşkanı oldu. Dolayısıyla bu sürecin sonunda aslında Sayın İmamoğlu'na zarar değil fayda getirecek bir süreç diye ifade edebilirim. Burada tabii kritik konu şu, yani böyle bir karar acaba yargı siyasallaştı da iktidarın etkisiyle mi alındı? Eğer iktidarın etkisiyle alındıysa iktidar kanadı çok yanlış bir iş yaptı. Veya da şu ihtimal, iktidara rağmen, siyasi iradeye rağmen başka bir şekilde mi alındı?